Evet Mr. Bülent. <laughs> Hislerinizi alalım.
Yorgunum. Çok zor. <laughs> Beynim ve damaklarım allak bullak vallahi.
แต่ก็คือ ใส่ ช่อง ใส่ ช่อง
Bakalım. Önümüzdeki maçlara bakıyoruz. Henüz bir şey belli değil.
Başarabileceğine inanıyor musun?
Allah bilir.
Kaç sınava girdiniz bugün?
อ่าอ่า
1, 2, 3, 4.
อ่าอ่าใช่
4. Hangisi en zordu?
เขาดู วิธีการทำงาน แนวคิดเรามากกว่าเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันต้องไป
En zoru
Hepsi.
ฝึกฝน แล้วไป ปรับกันอีกที
eşleştirmeydi. Yok, eşleştirmeydi.
Asitleri mi eşleştiriyorsunuz?
ใช่
Yok, asitler değil.
Triangle'lar o zaman.
All Trainer zor değildi o kadar.
สรุป
Birinci cupping zordu.
สรุปยก ห้อง
Zaten herkes aynı çıktı. İkinci cupping çok zor değildi. Bir yerde hata yapmış olabiliriz.
นี่ผมสนุกไหม ครับ
Ama
เหรอ
Alpha of Metal çok zordu. Olfactory çok zordu. Orada bayağı bocalamış olma ihtimalim yüksek.
ผมจะมีข้อเสียตรงไอ้ โน้ต ที่ว่า ผมจะไม่ค่อยกล้า คือผม เป็นคน ถ้าไม่ชัวร์ ผมไม่เขียน ไง
Peki ne tavsiye verirsin Q grader olmak isteyen arkadaşlara?
Olfactory'nin bütün isimlerini ezberlesinler. <laughs> Yani şöyle, daha olamadık tabii.
ใช่
Olmak için erken de.
แล้วทุกครั้ง ทุกครั้งไอ้ เนี่ยมันจะมา กิน เวลาวันนี้ ก็เลยแบบประเมินกาแฟก่อนแล้วก็โน้ตผล ไม้แดง ผลไม้ เหลืองก่อน
Yani göründüğü gibi değil. Kolay değil. Zor. Zorluğun üzerine biraz daha ekstradan zorlaştırıyorlarmış gibi geliyor bana. Çünkü nefes almadan arka arkaya sınavlar
Evet, bu son dönemde biraz zorlaşmış.
ใช่
oluyorsunuz, arka arkaya kokularla maruz kalıyorsunuz ve bir yerden sonra algı mekanizmanız cidden göçüyor.
ปกติ ผมจะใส่ว่า เป็น ดอกไม้หรือผล ไม้ แล้ว ผลไม้ สีอะไร ก่อนแล้ว ก็ใส่แค่นั้น ก่อน มี sugar browning ไหม แค่ นั้นก่อน
Bunu ya bilerek yapıyorlar ya da bu işin doğası bu, onu bilmiyorum ama onu ancak pazar akşamı öğrenmiş olacağız. Bilerek mi yapıyorlar, doğası mı bu, ama bugün ciddi anlamda iyi yordular herkesi. Bunu söyleyebilirim.
ใช่มันอยู่ ที่ การจัด ระบบ นะแล้วตอน หลังค่
Geçmiş olsun. Umarım başarıyla sonuçlanır.
İnşallah.
อยมาไล่ดูว่า body aftertaste หวาน เป็น ไง ทีหลัง
Ben de eski bir Q-grader olarak diyebilirim ki gittikçe zorlaşıyor. Yani birkaç tane daha yeni dersler eklemişler, sınavlar eklemişler.
ใช่ ต้อง cupping บ่อย
İyice de zorlaşmış yani. Bence mutlaka
ๆไม่ได้นึก ไม่ ออก
bu kursu satın almadan önce mutlaka bir ön kurs, yani birisi tarafından mutlaka bir eğitimleri gerekiyor yani.
Ama eğitimin de şöyle olması gerekiyor.
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมี ไซแอง
Eğitim alacaksanız da aslında bunu bir Q-Grader'dan almanız gerekiyor. Çünkü şöyle bir şey, online eğitim var aslında.
acidity test
250-300 dolar civarında bir online eğitim satıyorlar ama online eğitimde ne olfactory'yi görebiliyorsunuz, ne triangulation'ı görebiliyorsunuz, ne cupping'lerdeki o kıstasları görebiliyorsunuz.
สู้ สู้ สอบตอนไหนต่อ
Evet, belki cupping'i görebilirsiniz, not deneyerek yapabilirsiniz ama
Teorik olarak yardımcı olabilir ama pratikte hiçbir işe yarayacağını sanmıyorum.
online'da hiçbirisi pratiğe yardımcı olmaz. Paranız çoksa şunu yapabilirsiniz. Gelirsiniz, kalırsınız, kalarak öğrenirsiniz. Bir sonrakinde ya da 18 içerisinde kaldığınız dersleri vererek geçebilirsiniz. Ama ben açıkçası direkt bir Q-Grader'ın bile zorlanmadan bunu geçebileceğine açıkçası inanmıyorum ki retake'ler var, görüyorsunuz. Retake'ler bile aynı hataları yapıyorlar.
Evet, şu anda işte klasta
İki tane retake var.
iki öğrenci retake almış. Yani parayı ödemiş, parasız yanmadı ama yani tekrar 3 ay sonra 4 ay sonra kaldığı dersten tekrar sınava girmek zorunda. Gerçekten kolay değil.
Görüşme ne diyoruz kapatırken?
Ne diyoruz?
Kahveyle kalın.
Doğru bilgi, doğru yöntem ve doğru yer aslında burası. Ben çok şey bildiğimi düşünüyordum ama bildiğim çok şeyin aslında hiçbir şey olduğunu gördüm. Ya da Uygurlar demişken zor.
Evet, kesinlikle. Yani sürekli bundan sonra Q olduktan sonra da sürekli tadımda devam etmesi gerekiyor yani.
Gerekiyor. Mecbur yapmak zorundasın yani. Çok net söylüyorum.
Kahve.
3 ay ara ver. 3 ay sonunda geldiğinde aynı şeyi yapamayacağına eminim.
Evet, kesinlikle ben de katılıyorum. Sağlıcakla kalın.